Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle Osmanlı kuruluş dönemi ile alakalı on adet soru çözümü yapacağız. Lütfen videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Arkadaşlar videoyu beğenmeniz çok önemli çünkü kanalıma en büyük destek videoyu beğenerek, yorumlar atarak, abone olarak sağlayabilirsiniz. Lütfen bunu bana çok görmeyin. Bir sonraki soru çözümün hangi konulardan gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlar kısmında belirtin. O halde hazırsak başlayalım. Birinci soru. Arkadaşlar öncelikle kendiniz çözün, daha sonra benim çözümümü izleyin. Evet, Osmanlı Devleti ile Venedik arasındaki ilk deniz savaşı diyor. İlk deniz savaşı aşağıdaki padişahların hangisinin döneminde yapılmıştır? Arkadaşlar ilk deniz savaşı Çalıbey Deniz Savaşı olarak geçer ve bu savaşı Osmanlı Devleti kaybetmiştir. Fakat kaybettik ama bizim için bizim için büyük bir tecrübe ve deneyim oldu arkadaşlar. Bir daha aynı hatayı yapmamak adına bizim için büyük bir tecrübe oluyor. Venediklerle Akdeniz'de yapmış olduğumuz ilk deniz savaşıdır ve bu savaşın komutanı Çalıbey'dir. Bu yüzden Çalıbey Deniz Savaşı olarak da geçer. Arkadaşlar bu savaş ne zaman yapılmıştır? Çelebi Mehmet zamanında. Bunu unutmayın. İkinci sorumuza geliyoruz. Aşağıdakilerin hangisi Orhan Bey dönemindeki gelişmelerden biri değildir diyor hocalarım. Şimdi Bursa'nın başkent olması kesinlikle Orhan Bey zamanında. Osman Bey tahttayken diyor ki ölmeden dünya gözüyle şu Bursa'nın fethini bir görsem diyor. Başka bir şey istemiyorum. Şu dünya gözüyle Bursa'nın fethini görmek istiyorum diyor. Ama ömrü buna müsaade etmiyor değerli arkadaşlar. Bunun üzerine oğlu Orhan Bey tahta geçecek ve diyecek ki benim babam Bursa'yı fethetmeyi çok istedi. Fakat dünya gözüyle bunu göremedi. O zaman benim yapacağım ilk eylem Bursa'nın fethi olacak diyor ve Bursa'yı fethediyor. Bunun üzerine burayı başkent yapıyor değerli arkadaşlarım. iki. Rumeli'deki fetihlerin başlaması. Arkadaşlar Rumeli'ye geçişin altyapısı ne zaman hazırlanmıştır? Karesioğulları'nın ele geçirilmesiyle. Karesioğulları'nın ele geçirilmesiyle Rumeli'ye geçişin altyapısı hazırlanmıştır. Ve Kantakuzen Osmanlı Devleti'ne Çimpe Kalesi'ni hediye ediyor biliyorsunuz. Ve biz Çimpe Kalesi'ni almakla Rumeli'ye geçiş yapmış oluyoruz. Böylece Rumeli'ye ilk defa geçiş yapmış oluyoruz. Yeniçeri Ocağı'nın kurulması. Hocam Yeniçeri Ocağı'nı birinci Murat kuracak. O yüzden Orhan Bey zamanında değil. Peki Orhan Bey hangi düzenli orduyu kuruyordu? Hatırlayın, Yaya ve Müsellem adlı orduyu kurdu. Yaya ve Müsellem.
Hocam yaya ve müsellem dediğiniz şey ne? Yaya askeri biliyorsunuz zaten de müsellem atlı asker. Bunu unutmayın. Karesioğullarının alınarak Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlama politikasının başlatılması. Evet, ele geçirdiğimiz ilk beylik Karesioğulları'dır ve böylece bu beyliği ele geçirmekle Anadolu Türk siyasi birliği sağlama çalışmaları başlamıştır. Palekanon diğer ismiyle Maltepe Savaşı'nı kazanarak Bizans'ın Anadolu'da Osmanlılar için bir tehlike olmaktan çıkarılması kesinlikle yine Orhan Bey zamanında. Dediğimiz gibi Yeniçeri Ocağı birinci Murat zamanında kurulmuştur arkadaşlar. Bu yüzden cevap Ceyhan. Üçüncü soruya geliyoruz. Avrupalıların taarruz güçlerinin kırılıp tamamen savunma durumuna geçmelerini sağlayan savaş aşağıdakilerden hangisidir? Yani Avrupalıların savunmaya, Türklerin taarruza geçtiği savaş hangi savaştır diyor hocam. Tabii ki İkinci Kosova Savaşı'dır. İkinci Kosova Savaşı ile Türkler taarruza geçecek. Ne zamana kadar? İkinci Viyana kuşatmasına kadar arkadaşlar. İkinci Viyana kuşatmasının başarısız olmasıyla artık Türkler savunmaya çekiliyor. bin altı yüz seksen üç yılından itibaren savunmaya çekileceğiz. Ne zamana kadar sürecek bu? Sakarya Meydan Muharebesi'ne kadar. Ben isterseniz size şu şekilde burayı özetleyebilirim. Bakın, İkinci Kosova Savaşı ile İkinci Kosova Savaşı ile Türkler ne yaptı? Taarruza başladı. İkinci Viyana kuşatmasına kadar bu böyle devam etti. İkinci Viyana kuşatmasına kadar devam etti. İkinci Viyana kuşatmasından sonra Türkler ne yaptı? Savunmaya geçti gençler. Peki biz son savunma savaşımızı ne zaman vereceğiz? Türkler son savunma savaşını Sakarya Meydan Muharebesi. Mustafa Kemal'in yapmış olduğu savaş hatırlarsanız bizim son savunma savaşımızdı. Ve biz ne zaman saldırıya geçeceğiz? Büyük Taarruz, Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Evet, bunları da göstermiş olalım. Bu arada soruyu niye çevirdik böyle? <laughs> Resmen soru çözer, çözerken kudurmuşuz. Evet gençler, cevabımız Ceyhan olacaktı. Lütfen bunları da unutmayalım. Bu arada Mohaç Meydan Muharebesi Osmanlı Devleti'nin yükselme döneminde yaşanmıştır. Niğbolu, Varna, birinci Kosova ve ikinci Kosova Savaşları ise hocam kuruluş dönemindedir. birinci Kosova, birinci Murat, ikinci Kosova, ikinci Murat. Niğbolu Savaşı, Yıldırım Bayezid'in yapmış olduğu savaş hatırlarsanız. Sultanı İklimi Rum ünvanını almıştı. Varna Savaşı ikinci Murat zamanında yapılmıştır. Mohaç Meydan Muharebesi Kanuni Sultan Süleyman zamanında yapıldı.
iki saat süren bir savaştır arkadaşlar. iki saat süren bir savaştır. Hatta biz ne demiştik, sizinle bir espri yapmıştık. Konu anlatım videolarımızı izleyen varsa, ki izlemeyen varsa mutlaka onar dakikalık kısa kısa genel tekrar videolarımız var. Oynatma listelerinden bakabilirsiniz. Ne demiştik? Kanuni Sultan Süleyman ne diyor Hürrem Sultan'a? Hayatım diyor, iki saate kadar geleceğim, ona göre kahveyi hazırlarsın diyor. Türk kahvesini hazırlarsın diyor. Değil mi? Osmanlı kahvesini. Evet gençler, birinci Kosova'yı birinci Murat yapmıştı. Ve bu savaşın özelliği neydi? İlk defa savaş topu kullanılmıştı ve birinci Kosova Savaşı esnasında Padişah birinci Murat savaş esnasında öldü. Savaş esnasında ölen ilk ve tek padişahtır. Dördüncü soruya geliyoruz. Ankara Savaşı'ndan sonra Timur, Yıldırım Bayezid tarafından Osmanlı Devleti'ne bağlanan Anadolu beyliklerini tekrar eski beyle, beylerine vermiştir. Ayrıca Osmanlı topraklarını Yıldırım'ın oğulları Süleyman Çelebi, İsa Çelebi, Mehmet Çelebi, Musa Çelebi arasında paylaştırmıştır diyor. Timur'un bu uygulamalarına bakarak politikalarından hangilerini benimsediği savunulamaz. Şimdi bak, kısacası parçada şunu söylüyor. Diyor ki bin dört yüz iki Ankara Savaşı'nı Yıldırım Bayezid Timur'a karşı savaşı kaybetmiş. Timur Anadolu'yu ne yapıyor arkadaşlar? Yıldırım'ın oğulları arasında paylaştırıyor. Ve Anadolu Türk siyasi birliği bozuluyor. Bütün beylikleri tekrar eski beylerine geri vermiş. Şimdi buna bakaraktan hangisi savunulamaz? Bakalım. Osmanlılardan halifeliği alma. <laughs> Timur'un öyle bir düşüncesi yok kardeş. E o zaman böyle bir şey savunulamaz. Bir kesinlikle bizim cevabımız. Bir normal şıkları ele. Evet. İki. Anadolu'da Türk birliğini bozma kesinlikle. Bütün beylikleri tekrar eski beylerine veriyorsa Türk siyasi birliği bozulmuş demektir. Osmanlı Devleti'ni parçalama. Kesinlikle tüm oğullarına ne yapıyor? Yıldırım Beyazıt'ın oğullarına ne yapıyor? Paylaştırıyor. E bu çocuklar ne yapacak? Taht kavgalarına girişecek ki Osmanlı parçalansın. E o zaman hangisi savunulamaz? Tabii ki Osmanlılardan halifeliği alma. Böyle bir düşüncesi yok. Cevabımız Adana olacaktı. Beşinci soruya geliyoruz. Fetret devrine son veren ve Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu olarak kabul edilen Osmanlı Padişahı aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Evet, bin dört yüz iki Fetret devri on bir yıllık taht boşluğuna sebep olacak ve bu taht boşluğuna son veren, yani Fetret devrine son veren, devleti yeniden toparlayan kimdir? Çelebi Mehmet'tir hocam. Çelebi Mehmet bu yüzden Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu olarak kabul edilir. Bunu da unutmayın.
Altıncı soruya geliyoruz. Osmanlı Devleti'nin faaliyetlerinden hangileri Haçlı seferlerinin düzenlenmesine neden olmuştur diyor. Arkadaşlar Edirne-Segedin Antlaşması Sultan ikinci. Murat zamanında yapılmıştır ve bu bir barış anlaşması olduğuna göre arkadaşlar maddelerini de size söylemek istiyorum. Çünkü önemlidir Edirne-Segedin Antlaşması. Kuruluş döneminde yapmış olduğumuz en karsız anlaşmalardan birisidir aslında. bir. Bulgaristan'daki Osmanlı egemenliği tanınacak. iki. Sırp despotluğu kurulacak ve Osmanlı'ya vergi verecek. İşte Eflak Beyliği Osmanlı'ya vergi vermeye devam edecek. Tuna Nehri her iki taraf arasında sınır kabul edilecek ve anlaşma on yıl süreyle devam edecek diyor. Anlaşmanın süresi on yıl olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Şimdi Macaristan ile arasında yapılan bu anlaşmada bizim için karsız bir anlaşma aslında. Çünkü on yıl savaş yapılmayacak maddesi Osmanlı'nın elini kolunu bağlar. Fakat arkadaşlar bu on yıl değil altı ay bile sürmemiştir bu anlaşma. Ve ne yapacak? İkinci Murat bu anlaşmayı imzaladığı için artık ne yapıyor? Dinlenmeye çekiliyor. on iki yaşındaki oğlu ikinci Mehmet'i tahtı bırakacak. Ve arkadaşlar on iki yaşındaki çocuğun tahta geçtiğini haber alan Avrupalı devletler Haçlı ordularını birleştirip Osmanlı'ya doğru savaşa başlayacaklar. Osmanlı'ya doğru saldırıya geçecekler. Bu durum üzerine Sultan ikinci. Murat ordunun başına geçiyor ve Varna Savaşı'nı yapıyor değerli arkadaşlarım. Bunu unutmayın. Edirne-Segedin Antlaşması Osmanlı kuruluş döneminde, bunu lütfen unutmayın. Haçlı seferlerin düzenlenmesiyle neden olmamıştır. Edirne'nin fethi. Hocam Edirne'nin fethi Sazlıdere Savaşı ile yapılacak. Sazlıdere Savaşı. Evet, Sazlıdere Savaşı ile Edirne fethediliyor. E böylece Haçlılar yavaş yavaş toprak kaybetmeye başlıyor. Bizans toprak kaybetmeye başlıyor. Bu durum üzerine Haç seferleri Osmanlı üzerine akınlar yapacak. İstanbul'un kuşatılması ilk defa Yıldırım Bayezid zamanında yapıldı. Daha sonra arkadaşlar ilerleyen zamanda Şehzade Musa kuşatacak. Daha sonra Çelebi Mehmet ikinci. Murat ve Fatih kuşatarak Bizans'a yüklenecekler. Bu durum üzerine Bizans Papa'dan yardım istiyor, Haçlılardan yardım istiyor. Bu da Haçlı seferlerinin düzenlenmesine neden oluyor değerli arkadaşlarım. Cevabımız Edirne. Lütfen bunu unutmayın. Edirne Segedin Antlaşması'nı neden almadık diye soracak olursanız tekrar söylüyorum. Edirne Segedin Antlaşması'nın imzalanması barış, yani Avrupalılar için uygun bir şey. Yani ben bu anlaşmayı imzaladım diye Haç seferleri niye düzenlensin kardeşim? O yüzden birinci öncülü alamayız. Cevabımız iki üç olacaktı. Yedinci soruya bakıyoruz.
Birinci Murat dönemindeki gelişmelerden biri değildir diyor arkadaşlar. Osmanlı başkentinin Edirne'ye taşınması. Arkadaşlar Edirne'yi biz hangi savaşta kazanmıştık? Sazlıdere Savaşı'yla. Ve böylece Edirne başkent olmuştu. Güzel. Bir de şu var arkadaşlar, Ö S Y M soruyor. Osmanlı başkentleri biliyorsunuz Bursa, Edirne, İstanbul diyerekten değişiyor. Neden sürekli batıya doğru başkent kaymıştır diye sorulursa fetihlerin batı yönlü olması diyeceksiniz. Buna lütfen dikkat edin. iki. Anadolu Hisarı'nın inşa edilmesi. Hocam Anadolu Hisarı Yıldırım Bayezid zamanında yapılmıştır. birinci Murat değil. Yıldırım Bayezid zamanında olacak. Niçin? İşte İstanbul kuşatmasında destek olması için arkadaşlar Anadolu Hisarı yaptırılıyor. Hatta Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmek için ne yapıyordu? Rumeli Hisarı'nı yaptırıyordu. Karadeniz'den İstanbul'a destek gelmesin diye. Evet, cevabımız belli ama yine diğer şıklara bakalım tek tek. Arkadaşlar ilk Osmanlı Haçlı Savaşı'nın yapılması. Neydi bu ilk Osmanlı Haç Savaşı? Sırp Sındığı Savaşı arkadaşlar. Sırp Sındığı Savaşı birinci Murat zamanında yapıl- yapılmıştır. Haçlılarla yapılan ilk savaştır. Dikkat et. Sırpların Çirmen Savaşı'nda yenilgiye uğratılması. Evet, Çirmen Savaşı yine birinci Murat zamanında. Anadolu Beyliklerinin birinci Kosova Savaşı'nda mücadele etmek üzere Osmanlı ordusuna asker göndermesi kesinlikle yine birinci Murat zamanında. Zaten birinci Murat birinci Kosova, ikinci Murat ikinci Kosova olarak kodlamıştık. Bunlara lütfen dikkat edin. O zaman sorumuzun cevabı ne olacak? Bursa. sekizinci soruya geliyoruz. Aşağıdakilerin hangisi Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemindeki olaylardan biri değildir diyor arkadaşlar. Şimdi Edirne'nin fethedilmesi ne zaman oldu? Sazlıdere Savaşı'yla birinci Murat zamanında oldu arkadaşlar. Çimpe Kalesi'nin alınması yine Orhan Bey zamanında oldu arkadaşlar. Bursa'nın fethi Orhan Bey zamanında oldu arkadaşlar. Cem Sultan olayı ikinci Bayezid zamanında olmuştu arkadaşlar. İkinci Bayezid yani yükselme döneminde. Yıldırım Bayezid'in Timur'a esir düşmesi Ankara Savaşı ile olmuştu değil mi? bin dört yüz iki Ankara Savaşı. Bu da kuruluş döneminde. Şimdi bizden ne diyor? Kuruluş dönemindeki olaylardan biri değildir. Cevabımız Cem Sultan olayı yükselme dönemi içerisinde yaşanmıştır. İkinci Bayezid döneminde. Hatta Cem Sultan olayı bir iç sorun iken dış sorun haline geliyor arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayın. Dokuzuncu soruya geliyoruz.
Verilen gelişmeler hangi sıraya göre gerçekleşmiştir diyor hocam. Şimdi hatırlayın, daha yeni birkaç soru önce Edirne-Segedin Anlaşması'nı anlatmıştım size. Bu Edirne-Segedin Anlaşması Macaristan'la yapmış olduğumuz bir anlaşmaydı. bin dört yüz kırk dört yılında yaptığımız bir anlaşmaydı hatırlarsanız. Ve bu anlaşma ile arkadaşlar Sırplar ve Eflak Beylikleri ne yaptı? Osmanlı Devleti'ne vergi vermeye devam edecek. Bulgaristan'daki Osmanlı egemenliği tanınacak. Tuna Nehri her iki ülke arasında sınır olacak ve anlaşmanın süresi on yıl olacak diyerekten bir anlaşma yapılmıştı hatırlarsanız kuruluş döneminde. Ve bu anlaşma on yıl geçerli olacak denildi ama daha altı ay geçmeden on iki yaşındaki bir çocuğun tahta geçtiğini gören Avrupalı devletler Osmanlı'ya doğru saldırıya geçecek. İşte ilk başta üçüncü öncülü bir yazalım. üç. Daha sonra arkadaşlar Avrupalıların saldırıya geçmesiyle Varna Savaşı gerçekleşiyor. Varna ve Varna Savaşı'nı biz kazanıyoruz. Bunun üzerine diyorlar ki Avrupalılar, ya kardeşim biz ta uzaklardan geldik. Hazır gelmişken bir daha saldıralım diyecekler. Ve arkadaşlar ikinci Kosova Savaşı yaşanacak. Şu, şu şekilde üç, bir, iki olacak. Cevabımız Denizli. Lütfen bunları unutmayın. Üçü de ikinci Murat zamanında yapıldığını unutmayın. Ve geliyoruz son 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 sorumuza. Yıldızlı bir soru. Bakalım kimler doğru cevap verecek? Mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde dini bütünlüğü tehdit etmiştir diyor. Hocam Ankara Savaşı Timur'la Yıldırım Bayezid arasında yapılmıştı ve biz bu savaşı kaybettik. Anadolu, Anadolu Türk Siyasi Birliği bozuldu. Fakat bizden istenen dini bütünlük diyor. Bu yüzden bu gitti. Babailer isyanı, Baba İshak isyanı diye geçer. Selçuklular zamanında yapılmıştır arkadaşlar. Gitti. Şahkulu isyanı ikinci Bayezid ve Yavuz Sultan Selim dönemlerini kapsıyor. Arkadaşlar Yavuz Sultan Selim Safevileri ortadan kaldırmasıyla Şahkulu isyanı sona erecek. Kuruluş değil yükselme. Palekanon Savaşı Bizans'ta yapılan bir savaştır. Dini bütünlük alakası yok. Şeyh Bedrettin isyanı Çelebi Mehmet zamanında hocam. Bakın. Çelebi Mehmet zamanında Şeyh Bedrettin isyanı çıktı. İlk dini nitelikli isyandır Şeyh Bedrettin isyanı. Bunu unutmayın. Osmanlı Devleti'ndeki ilk dini isyan Şeyh Bedrettin isyanı. Peki sana şöyle sorulursa, o Cumhuriyet tarihinde ilk dini nitelikli isyan nedir diye sorulursa Şeyh Said isyanı hocam. Şeyh Said isyanını alacaksın. Evet, o zaman cevabımız Bursa olacaktı. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu WhatsApp üzerinden arkadaşlarınıza mutlaka tanıtın. Bir sonraki videonun hangi konulardan gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.